Merhaba, bugün sizlere PK XD'deki 3 tane karakter göstereceğim arkadaşlar. Güzel erkek karaktere. Sonraki günde size erkek karakter, kız karakterleri de göstereyim hemen. Birincisine geçelim, birincisine. Evet, geç. Bakın, birincisi ay. Birincisi bu. Şöyle göstereyim. Böyle. Güzel bir karakter arkadaşlar. Zaten videonun sonunda da benim gerçek karakterimi de göstereceğim arkadaşlar. PK XD'de kullandığım karakter. Bir de bu arkadaşlar normalde ama nasıl yapacağınızı ben size daha güzel detaylı bir şekilde anlatacağım videonun sonunda. Evet. İkincisine geçelim. 1, 2, 3. Arkadaşlar bakın, ikincisi de bu. Hemen şöyle göstereyim. Böyle bir karakter arkadaşlar ikincisi. Böyle güzel, güzel diyenler, güzel diyenler yorumlara, güzel demeyenler abi çok kötü diyenler, yani kullanmam ben bu kıyafeti diyenler de abone olacak. Arkadaşlar bence olsun, sayımızı bilelim. Evet. Hemen şimdi üçüncü sonuna geçiyoruz. Yanlış yaptım. Ay, karakterimize geldi. Neyse. 1, 2, 3 geçtim. Evet arkadaşlar, üçüncüsü de bu. Şöyle. Bence güzel. Bence güzel yani arkadaşlar, böyle ninja gibi hem de. Bunları kullanan kullansın. Evet arkadaşlar. Şimdi geçtik benim gerçek karakterime. Hemen giriyoruz buradan buraya. Avatar yerine herkesin her avatar. Şimdi ilk öncelik başlayarak siyah olarak göstereceğim size. Şu ten rengini kullanıyorsunuz yukarıdan. Anladınız mı? Anladınız bence. Evet. Sonra geliyorsunuz. Şuradaki yüzü kullanıyorsunuz. Kullandık. Değil mi? Kullandık. Sonra gelip bir de şunu göstereyim. Bir kıyafet yapıyorsanız şunu kullanacaksınız orada. Yok aman budur. Yok şudur. Normal şeyini kullanacaksınız arkadaşlar. Şunu da kullanabilirsiniz. Şunda çok bir sıkıntı yok yani. Şu. Şunu da kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz ama yani tam da olmaz ama kullanabilirsiniz. Bir de sakız patlatma şeyini, evet. Şimdi saç yerinden saça geçecek. Şu şeyi kullanıyorsunuz. Ama şöyle durun.
Şu ton bakın. Şu ton. Şu ton. Almadıysanız 50 TL bu şeyinde de. Ama dersiniz abi yok öyle yok böyle yok abi ben güzel karakterler yapıyorum bu taç rengiyle, hiç sorun yok. Giriyorsunuz. Aynı aldığınız ten rengine basıyorsunuz ve o renk gidiyor ve kendi rengine dönüyor. Gördüğünüz gibi. Evet. 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle üst de geçiyoruz arkadaşlar. 3'e dedim yanlışlıkla. Şimdi şu admin tişörtünü kullanacaksınız arkadaşlar. Admin tişörtü illa olacak. Ya da Nimda tişörtü ne sonra bakalım arkadaşlar. Şu an admin tişörtünü kullanıyorum ben. Sonra Nimda tişörtü falan yaparsam olur. Evet, üstlere geçtik. Üstlerden de şu. Ay olmadı. Şu. Bu şey olacak arkadaşlar. İlla illa illa. İlla bu olacak. Ha, bu da olabilir ama bu en güzeli bu yani. Ya belki olur belki olmaz. Şimdi sana geldi şapkaya. Tut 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 tut. Şu PK XD şapkası. Bunu abi nereden bulacağız? Biz bunun illa kostümünü almamız lazım diyeceksiniz. Yok, buralarda bir yerde bulacaksınız. Buralarda bir yerde bulacaksınız arkadaşlar. Aşağı gelip de bulursunuz zaten. Evet. Şimdi şu kulaklık. Şöyle gösterdiğim gibi. Bir de her güzel karaktere size gösterdiğim gibi şu eldiven. Bu eldivenleri takacaksınız arkadaşlar. Evet. Şöyle çıkarıyorum arkadaşlar size göstermek için. Şu her size yaptırdığımda her güzel karakterde bundaydı. Her güzel gösterdiğim karakterde de bu ayakkabıydı. Yani bu da olabilir. Bu da olabilir. Bunda da çok sıkıntı yok yani. Güzel karakterlerde ya da şimdi benim karakterimde bu da olabilir. Çünkü aynı ten rengi dedim yanlışlıkla. Aynı renkteler. Yarısı aynı renk çünkü arkadaşlar. Sonra gözlüklere geldik. Şu gözlük gösterdim size. Evet. Şuraya geldik. Artık en son çanta. Bu. Buna geldik arkadaşlar. Evet. Bunu da takıyoruz. Bunu da zaten bende kaydedilmiş. Gördüğünüz gibi güzel bir karakter elde ettim. Köpüşümüz de burada. Allah. Şöyle. Hoppa. Abi alınmıyor. Ay köpüş burada. Köpüş. Gel buraya. Buraya bebeğim. Tam gidelim. Köpüş taktım. Köpeği alıyor.
Dur bakayım arkadaşlar, şimdi ben köpeğin ismini de değiştirmek istiyorum ama değiştiremiyorum ya. Tür köpek. Bir seviye ver. İsim değiştir. Nereden değiştireyim? Şöyle büyük harflerle yazacağım. Al. Al. F nerede kardeşim, F nerede? Alfa. Hayır ya. Alfa. Neredesin bebeğim? Alfa buraya gel. Alfa yazmışım. Evet. Köpeğim ismi arkadaşlar Alfa ben, çünkü köpeğim olursa da ben hep Alfa adı ismini hep Alfa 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 koyacağım. Çünkü Alfa ismini ben köpeklerde çok seviyorum arkadaşlar. Bir de Pitbull'larda özellikle. Çok tatlı arkadaşlar ya Alfa'm benim. Canım Alfa'm canım. Pandanın da ismini koyalım mı? Evet, Pandanın da bir ismini koyalım. Pandoş yapacağım arkadaşlar. Allah arkadaşlara gidelim. Pandoş koyacağım ismini. Ya bakalım. Sen ismini Pandoş koyayım. Panda da. Pandoş koyacağım senin ismini. Pandoş. Pandoş. <laughs> Güzel isim ha. Pan. Doş. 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 Aa, şey koyulmuyor. Yok. Böyle değil ya. Şimdi değiştir. Pandoş. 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 Papa pandoş. Pandoş. Pandos. Pandos koydum arkadaşlar. Çünkü şeye olmuyor. Pandos. Ya da pandik koyacağım arkadaşlar ya. Pandik. Pan. Ya hayır hayır. Ay pandos yaptım. Pandos. Pandos yaptım ya. Ay pandosum benim. Pandos. Gel buraya bakalım pandos. Pandos. Panda. Evet, isimlerini değiştiremiyorum.
İsim Pandos ya. Pandos ne? Pandok. Pandik daha güzel arkadaşlar. Alfa alfa alfa. Alfa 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 alfa. Arkadaşlar bu videomda da düşündüm ki Ay, Alfa. Gel kuzum. Bir arkadaşlar videomda da düşündüm ki ya. Şimdi köpeği alfayı giydiririz arkadaşlar. Mantıklı değil mi? Haydi bye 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 bye. Arkadaşlar şu var ya. Ben bir de bunun sol ellisini aldım. Bay bay. Hadi bay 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 bay. Arada şöyle kucağımıza alalım. Öyle bay bay yaptım. Bay bay.